Gel, ne olur gel, gitme gel. Bütün izleyenlere selam olsun. Dostlar, bugün sizlere neon tetra balıkları hakkında bilgiler vereceğim. Bu balığın her şeyini değinerek anlatmaya çalışacağım. Ee, peki hangi başlıklar altında topladım bu bilgileri? Toplam yedi adet başlığımız var bu videomda. Evet, biraz diğer videolardan bir başlık fazla ama bundan sonra e, bu başlığı da ekledim. Bu başlığımız ne peki yeni eklenen? Bundan sonra balığın fiyatlarına da değineceğiz. Hep ilk öncelikle ön bilgi verirdik. Sonra beslenmesini, sonra akvaryum şartlarını, hastalıklarını, üretimi ve hangi balıklarla yaşarı söylerdik. Artık fiyatlarını da söyleyeceğiz. Ee, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda e, yarışmaya olan ilginiz için teşekkür ederim. Açıklandı açıklanacak çok az kaldı. Takipte kalın öğrenmek istiyorsanız sonuçları. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum videoya başlamadan önce. Bana Facebook'tan, Discord'dan falan yazmışsınız. İşte videoyu çekmeden önce diğerlerinin videosunu izle de işte eksik bilgi olursa falan diye. Ya tabii bunu iyi niyetle söylemişsiniz. Ama ben buna biraz karış-, karşıyım. Kusura bakmayın, böyle yapamam. Çünkü yani benim çekmemin ne anlamı kaldı o zaman diğerlerinin bilgilerini vereceksem. Ben kendi tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Bu yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Siz isteseniz bile kusura bakmayın yani. Benim özelliğim bu. Evet, Bismillah deyip videoya başlayalım. Arkadaşlar, doğal yaşam ortamları biraz daha sığ ve durgun sulardır. Akıntı çok sevmezler. Yarı agresif bir balıktır. Öyle çok bir agresifliği yoktur. Hatta barışçıl da diyebiliriz bu balıklara. Birçok türü vardır ama pet shoplarda genelde böyle bu tür renkleri gösterilir. Ama normalde işte gümüşünden e, beyazına kadar birçok rengi mevcuttur. Birçok demeyelim gerçi, çok az rengi var. Ama pet shoplarda en çok kırmızı mavi satarlar. Beslenmesiyle geçecek olursak arkadaşlar, pul yem afiyetle yerler. Onu tetra yemlerinden verebilirsiniz. Bir tetra türüdür çünkü. Tabii ki Artemia supresi asla ama asla ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ee, akvaryum şartlarına geçecek olursak biraz daha sürü balıklardılar. İlk önce bunu söylememiz gerekiyor. Sürü balıklılar. Eğer bir tane iki tane alırsanız e, hayatta kalamazlar. Stresi girip ölürler. En az on tane, işte on beş tane falan alın. Zaten akvaryumunuz da geniş olacak. E, on on beş tane balığı aynı türde olabilir, farklı türlerde katabilirsiniz içine. Ha, videonun sonunda zaten hangi balıklarla yaşanması gerektiğini söyledim. E, suyu dediğim gibi sürü balıklarıdır. Tabii sürü balıkları oldukları için de biraz geniş akvaryuma ihtiyaç duyarlar. En az seksen litrede altı adet neon tetra bakabilirsiniz. E, akvaryum litresini büyüterek sürüdeki balık sayısını da yükseltebilirsiniz tabii ki.
Akvaryum şartlarında diğer bir dikkat etme, etmeniz gereken konu suyun berraklığıdır. E, su temiz olacak, berrak olacak. Su sertliği her zaman için çok önemlidir. E, altı yedi pH derece aralığı, aynı zamanda yirmi altı derece su sıcaklığı çok idealdir. yirmi sekizin yukarısına çıkmayın, yirmi ikinin de altına düşmeyin. Su sıcaklığı her balık için önemlidir. Bunlar tropik bir balık oldukları için Türkiye'deki su şartlarına adapte olamazlar. Bu yüzden ısıtıcı şarttır yani. Diğer bir konu berrak akvaryumdan, e, sonra ışıklandırma, aydınlatma. Akvaryum çok parlak olmasın. Eğer parlak olursa yine strese girip saklanırlar, beyaz benek olabilirler. Bu yüzden daha çok löş diye adlandırdığımız ışık cinsinden kullanmanızı tavsiye ederim. Akvaryumda bu balıkların sevdiğim bir özelliği biyotop akvaryumlara uyum sağlayabiliyorlar. Yani biyotop bir akvaryumu kurulabiliyor. Her balığın kurulamaz. Neon Tetra'nınki de biraz zordur kurması ama başarabilirseniz gerçekten çok güzel oluyorlar. Hayatta kalabiliyorlar biyotop akvaryumlarda. Bitkiyi acayip severler ve ihtiyaç duyarlar. Çünkü strese girmemeleri için saklanmaları gerekir. Saklanmaları gerekir. Üretiminde yine, e, anlatacağım birazdan, geniş yapraklı bitkilere dizerler yumurtalarını. Bu yüzden bitki, e, tropik balıklarda, tetra türlerinde çok önemli bir faktördür. Tabii dediğim gibi bitkiden bitki gibi saklanacakları yerlere çok ama çok ihtiyaç duyarlar. Bunlar sadece bitki değil, kayalık da olabilir mesela. Kayalıklar arasında da saklanmayı severler ama bitki her zaman için en iyisidir. Ee, bu şekilde pet shoplarda falan bomboş oluyor genelde akvaryumları ama bunlar geçici süreliğine duracağı için sorun olmuyor. Akvaryumda söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar, akvaryum için söyleyeceğim. Küçük olmasın seksen litre demiştim zaten. Akvaryum şartlarından sonra hastalıklarına değinmek istiyorum arkadaşlar biraz. Hastalıkları daha çok genelde beyaz benek gibi, e, beyaz benek olsun, işte daha çok, e, kuyruk kısması olsun. Yani daha çok stres ağırlıklı olan hastalıklardır. Su şartlarından yine siyah nokta olabilirler. Bu yüzden hem su şartlarına hem de strese daha çok yönelin hastalık konusunda. Hava kesesi şişmesi çok görülmez bu balıklarda ama tabii ki dikkatli olunması gerekir. Bir de size şunu göstereceğim. E, Neon Tetra, bu gördüğünüz fotoğrafta gördüğünüz Neon Tetra'dır videomuzun konusu. Bir de bu var. Bu nedir? Bu kardinal tetradır. Peki ikisinin farkı ne? Neon Tetra ile kardinal Tetra'nın farkı ne? Şimdi ilk bakışta anlayamazsınız tabii bunu. Hele küçük balıklar bir de çok zor oluyor. Ama bir de şöyle bakın.
E, Neon Tetra'nın vücudunda bulunan mavi renkli çizginin altında bir tane de kırmızı bir çizgi var. Bu kırmızı çizgi Neon Tetra'nın sadece gövdesinin yarısına kadar uzanır. Ama Kardinal Tetra'da vücudunun tamamını şerit halinde kırmızı çizgi mevcuttur. Bu da Kardinal Tetra'dır. İkisini karıştırmayın. İkisi, Neon Tetra için bu videoda anlattığım bütün bilgiler Kardinal için de geçerlidir. Kara, e, karakteristik bir özellik, farklılık olmaz. Üretimine geçelim. Üretiminde dediğim gibi yumurtayla çoğalırlar ve geniş yapraklı bitkilerin üzerine yumurta dizerler. E, bunların cinsiyet ayrımını yapmakla başlayalım. Her canlıda olduğu gibi. E, bunların cinsiyet ayrımı biraz zor. E, ben de itiraf ediyorum onu. Biraz zor. Ben de zorlanıyorum. İlk erkeklerin renkleri biraz daha böyle parlak olur. Dişilerinki solgun olur. Dişiler azıcık bir şey daha tombul olur. Böyle yapabiliriz. Zaten yumurta doldurduğunda da dişi çok belli olacaktır. Peki bunların fiyatlarına biraz bahsedelim. Yani biz ben dükkanda çalışırken bunu beş lira altı lira gibi fiyatlara satıyorduk. Şu anda yedi olmamıştır herhalde ya. yedi özel türlerde yedi olmamıştır. Daha özel tür değilse yani. Daha yedi olmamıştır. Peki bu balıklar hangi türlerle beraber yaşanması uygundur? Akvaryumda hangi balıkları kabul ederler? Lepistes gibi, molly gibi, gambusia gibi, yani anlayabileceğiniz bütün canlı doğuran balıkları, artı çöpçü, artı vatoz, artı kerevit, artı elmas salyangozu, artı silver köpek balığı, artı kö-, e, pegasus köpek balığı, artı ramirezi gibi, e, bazı e, ciklet, Güney Amerikan ciklet türleri barışçıl olanlardan, artı vantuzlu çöpçü ve aklınıza gelebilecek bütün tetra türleriyle de beraber yaşar bu balık. E, melek ve diskus gibi balıklarla da besleniyor. Aynı zamanda e, pufferfish gibi de. Onları ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü e, melek gibi, diskus gibi, pufferfish gibi balıklar bunları daha çok yavru balık olarak görecekler ve yeme eğilimini gösterecekler. Aynı zamanda parlak renkleri olduğu için dikkat çekeceklerdir. Ama eğer büyük ve saklanabilecek yerleri bol olan bir akvaryumda bakarsanız tabii ki de bakılır. Niye olmasın? Beta ile bile bakılan hayvanlar niye neon tetra ile yaşamasın? Arkadaşlar bugün sizlere e, akvaryumların karizmatik balığı neon tetra hakkında bilgiler verdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım e, bilgileri öğrenebilmişsinizdir. Benim amacım bu. E, ben de çok severim bu balığı. Uzun zaman boyunca besledim, üretmeye de çalıştım, yapamadım. E, umarım siz başarırsınız üretmeyi de. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.